Merhaba. Bugün yine alkollü bir içecek yapacağız. Gördüğünüz gibi bugün başrolde zencefil var. Zencefil birası yapacağız. Aslında buna bira diyoruz ama birayla pek alakası yok. Aslında zencefilli limonatanın alkollüsü gibi bir şey olacak. Belki zencefil cider denilebilir. Ama İngilizce'de buna zencefil birası deniliyor. Biz de öyle adlandıralım. İşin sonunda birazcık tatlı, zencefilli, gazlı bir alkollü içeceğimiz olacak. Bugün bunu yapacağız. Toplamda 4 litre bu içecekten yapacağız. Bunun için 300 gram zencefilimizi kabuğuyla beraber rendeleyeceğiz. Burada limonumuz var. Bu limondan da 200 mililitresini sıkacağız. 500 gram da şeker kullanacağız. Öncelikle ben zencefili rendeleyerek ve limonu sıkarak başlıyorum. Limonun kabuğunda da lezzet var. O yüzden limonun kabuğunun sadece sarı kısmından bir miktar da rendeleyeceğim. Yani 3-4 limonun kabuğunu rendeleyeceğim ama bu sarı kabuğun altındaki beyaz kısmı rendelemeyeceğim. Çünkü orası acı bir tat içeriyor ve içeceğimizde biz bu acı tadı istemiyoruz. 300 gram zencefili rendeledim. 200 mililitre de limon suyu sıktım. Bu zencefilin içinde ayrıca 2 limonun kabuğu var. Onu da rendeledim. Sadece sarı kısımlarını, şu küçük ince gördükleriniz, beyaz kısımları acı olduğu için onları almayacağımızı söylemiştik. Şimdi burada 1,5 litre suyum var. Toplamda biz bu fermentasyonu 4 litre yapacağız. Fakat sadece 1,5 litresiyle önce bir ısıl işlem yapmamız gerekiyor. Çünkü bu zencefilin kabuğunda bir sürü bakteriler, mikroorganizmalar var. Bunları sanite etmemiz lazım. Bunlardan kurtulmamız lazım. Çünkü biz sadece bu fermentasyonun içinde kendi mayamızın gelişmesini, büyümesini istiyoruz. O yüzden bunları bunun içine atıyorum. Tamamını. Limon suyumu da döküyorum. 200 mililitre. Ve 500 gram şekerimiz.
Şimdi ocağın altını açıyorum. En kısıkta ve en küçükte termometremi de alıyorum. Bunu 85 dereceye getiriyorum. Niye 85 dereceye getiriyorum da kaynatmıyorum? Kaynatabilirsiniz de. Ama kaynatırsanız daha yüksek ısıya maruz kalacak zencefilimiz, limonumuz ve o güzel tatlarından bir kısmını kaybedecekler. Amacımız bunu sanite etmekse 75 ya da 73 derecenin üzerinde 30 saniye tutmak sanitasyon için yeterli. Biz garanti olsun diye 85 derecede birkaç dakika tutacağız ve oraya da en küçük ateşte yavaş yavaş geleceğimiz için arada bir de karıştıracağız. İçindeki bütün sıvılarını, yağlarını, lezzetlerini, şekerlerini bu sıvının içine vermelerini sağlayacağız. 85'te de birkaç dakika tuttuktan sonra fermentasyonumuzun diğer adımlarına gideceğiz. Ben şimdi kontrollü olarak bunu arada bir karıştırarak ısıtıyorum. Termometre ölçümlerine göre 85 dereceye geldik. Artık hazırız. Zencefilin ve limonun içindeki bütün yağların ve tatların sıvıya geçtiğini öngörüyoruz. Artık bunu süzebiliriz. Şöyle bir metal süzgeç kullanacağım. Siz herhangi bir bez de kullanabilirsiniz bunun için. Elinizde ne varsa onu kullanmanızda fayda var. Şimdi bunu alıyorum ocağın üstünden ve burada süzüyorum. İyicene bastırıyoruz. Artık bunu kenara kaldırabilirim. Burası sadece posası kaldı. Burada 1,5 litre sıvımız var yaklaşık olarak. Bunu tekrar ocağın üstüne koyuyoruz. Ve bu sıvımızı, 1,5 litre sıvımızı tekrar bunu alıyoruz. Bunu niye yaptık? Sebebi şu. Biz bu kaseyi sanite etmedik. Süzgecimizi sanite etmedik. O yüzden tekrardan bakteri bulaşmış olabilir. Tekrardan bunun sıcaklığını 85 dereceye çıkartacağız ve 1 dakika tutacağız. Sanitasyonu tamamlayacağız. Ondan sonra bir sonraki adıma geçeceğiz. Şimdi sanitasyon için tekrardan bunu artık düşük ısıda da yapmamıza gerek yok. Yüksek ısıda 85 dereceye getiriyoruz. Hazırladığımız maşa ısınırken içine 1 gram da maya besini katacağız. Burada tam 1 gram maya besini var.
Sıcaklığımız 85 dereceye geldi. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Burada hiç açılmamış bir damacana vardı. Marketten alınmış, hiç açılmamış. Ben bunu buzdolabına koydum ve soğuttum. Şu an 7 derece, 6 derece civarı bir sıcaklık gösteriyor. Üzerinden bunun 2,5 litresini aldım. Şimdi yapmam gereken bunun üzerine buradaki 1,5 litre mayşeyi ekleyip 4 litre mayşe elde etmek. Bu yaklaşık 30 derece civarı. Bunun kapağını açıyorum. 2 gram ale mayasını içine ekliyorum. Daha önce de 1 gram maya besini eklemiştik. Şu an içine ekledim. Artık bunun kapağını hava kilidiyle kapatabiliriz. Burada ev yapımı daha önceki videolarımda kullandığım bir hava kilidini kullanacağım. Normal 5 litrelik pet şişe kapağına akvaryum hortumu takılmış durumda. Akvaryum hortumundan daha küçük bir delik delinmiş ve buradan geçirilmiş durumda. Burası tamamen hava sızdırmaz. Bunu buraya takıyorum. Evet, sıkıca kapatıyorum. Diğer ucunu şu şekilde Starsanlı solüsyonumun içine bırakıyorum. Çok özür diliyorum. Bir şeyi unuttuk. Mayşemizin orijinal gravitesini ölçmeyi unuttuk. Aslında mayayı eklemeden önce bunu ölçmek istiyordum. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Bundan bir miktar alacağız ve orijinal gravitemizi ölçeceğiz. Bu <laughs> genelde unutmaya elverişli olduğum bir adım ama gerçekten çok önemli. Çünkü bunu ölçmezsek içindeki alkol miktarı hakkında hiçbir bilgimiz olmayacak. Evet, tekrardan kapatıyorum ve bundan sonra fermentasyonun başlamasını bekleyeceğiz. Bir detay daha, bunu ortalama 20 derece olan bir odada ya da oluşturduğum bir ortamda, 20 derecelik bir ortamda bulunduracağım. Şimdi gelelim orijinal gravitemizi ölçmeye.
Evet, 1038 orijinal gravitemiz var. Artık mayşemizi kendi başına bırakabiliriz. Fermentasyona başlayabilir ve bitebilir. Biz de ondan sonra onu şişeleyebiliriz. Şişelemeyi çok şekilde anlattığım için o kısmı size göstermeyeceğim. Tadım videosunda biraz sonra görüşeceğiz. Merhabalar. Bugün yine bir tadım gününde birlikteyiz. Yaptığımız zencefil birasını bugün tadacağız. Adı bira ama kendi bira değil. Daha çok cider türü bir şey. Daha önce bunun hiç orijinalini tatmadım. Gerçek tadı nasıl bilmiyorum. Ama biz kendimiz yapmış olduk ve şimdi birlikte tadına bakacağız. Orijinal gravitemiz biliyorsunuz 1038'di. Final gravitemiz de 0.99 olarak çıktı. İlk defa bu kadar düşük bir final gravity görüyorum. Bu da bizim alkol oranımızı %5.69 yapıyor. %5.69 alkole sahip bir içeceğimiz var. Döküyorum. Bir bira gibi tabii üstünde köpüğü yok ama çok güzel baloncuk çıkışları var. İçinde tabii ki gazlanması için şeker atmıştık ve bu içinde bir karbondioksit oluşturdu. Rengini çok sevdim. Çok berrak, sade ve saf bir renge sahip. Yani neredeyse ticari bir ürünmüş gibi duruyor. İçinde hiçbir pus yok, hiçbir şey yok. Bir gazoz gibi şu anda uzaktan baksanız. Rengi hafif, çok açık kahverengimsi. Yani çok çok açık. Tam bir su renginde değil, bir rengi olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da herhalde zencefilden gelen renk. Çok berrak. Bir kokusuna bakalım. Çok baskın zencefil kokusu yok ama zencefil kokusunu alıyorsunuz. Aynı zamanda böyle bir Sprite kokusu da var. Böyle sanki zencefilli bir Sprite içiyormuş gibisiniz. Yani kokluyormuş gibisiniz, pardon. Herhalde içine koyduğumuz limondan dolayı bu Sprite gibi de hissettiriyor. Yani güzel, güzel bir kokusu var aslında.
Zencefilin daha çok böyle acımsı kokusu belirgin. Birazcık daha o tarafı daha belirgin ama zencefil çok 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 beklediğim kadar baskın değil. İçinde bayağı miktarda zencefil vardı. Tada gelelim şimdi. Hiç, hiç fena değil. Şekersiz, böyle biraz daha şekerli beklerdim. O kadar şekerli değil. Şekerin tamamı alkole dönüşmüş içindeki. O yüzden bayağı bir dry bir tada sahip. Hoş bir zencefil tadı var. Çok acı değil. Ağzınızı ya da boğazınızı yakmıyor ama zencefilli bir tat var ve limonla da bir bitişe sahip. En son bir limonumsu bir şeyde tatla bırakıyor ağzınızda. Zencefille başlayıp limonla bitiyor. Ağzınızın birazcık arka kısmına doğru hafif acılık var. Boğazınıza doğru. Ama çok fazla değil, çok baskın değil. Hatta hoşunuza gidecek türden. Enteresan bir içecek olmuş bu. Bu haliyle gerçekten çok eğlenceli bir içecek olarak tüketilebilir. Ama biraz daha tatlı olması sanki daha iyi olur gibi geliyor bana. O yüzden bir sonraki yaptığımız zencefil birasında son ürünün biraz daha tatlı olması için formülde ufak ayarlamalar yapmamız gerekecek. Öte yandan bu %5.69 alkole sahip ama şu an ben içerken zerre alkol acılığı, alkol ağırlığı hiçbir şey hissetmiyorum. Yani çok rahat şu anda bunu gazozdan daha rahat bir şekilde içip bitirebilirim. Elit bir içimi var diyebilirim gerçekten. Yani farklı bir şey içtiğinizin farkındasınız. Bazıları için çok davetkar olmayabilir. Ben böyle tatları severim. Böyle baharatımsı tatları severim. O yüzden benim için gerçekten güzel. Hatta beklediğimden güzel olmuş. Bir tık daha şekerli olsa mükemmel bir içecek olabilir. O zaman herkesin gerçekten seveceği bir şey olabilir. Dediğim gibi hiçbir alkollü içecek tadı yok. Çok rahat içime sahip. Sadece birazcık şekersiz. O düzeltildiği zaman mükemmel bir içeceğe dönüşecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.